Teyzeme helal olsun la.
Alp bineceksin teyze.
Benim anneme var ya. Künyeyi de al gel.
Öldürsen gülme lan.
Çağrı.
Annemi künyeyi de al anneme
Başka kim yapıyor?
Hepimizi.
Gelin. Herkesi giyindirelim, birden göndereceğiz. Gelin.
Birden mi göndereceğiz?
Birden derken yani haydi.
Peş peşe yani.
Hadi bin.
Evet, sıradaki.
Olcan hadi.
Giyin. O Özgür giyin.
Çayımızı içelim bu arada.
Oğuz giyin.
Ben binersem sorun.
Giyin hazırlan da
Aynı anda.
Abi şu üçlü ilk binsin, sonra biz ikimiz bineceğiz.
ondan sonra. Tamam, önce hazırlayalım ondan sonra.
Oğlum bilmesem mi ki lan?
Git giyin.
Gelsin.